Bu flash bilgi videomuz müziği görmekle ilgili. Müzik görülebilir mi? Bilim adamlarının açıklamalarına göre insanlar üzerinde yapılan bazı özel deneyler sonucu insanların yüzde dördünün sinestet olduğu anlaşılmış. Yani aralarında müziği görenler dışında renkleri duyanların, başkalarına dokunulduğunda kendilerine dokunulmuş hissedenlerin içinde bulunduğu gruptan biri siz olabilirsiniz. Bu olaya sinestezi, böyle özelliği olanlara sinestet deniyor. Renkleri duyan sinestetler olabildiği gibi müziği gören, hatta müziğin tadını hisseden sinestetler de var. Çünkü anlamca sinestezi duygu karmaşasıdır, duyuların birlikte algılamasıdır. Müziği görmek ya da müziğin tadını hissetmek bir hastalık mı? Bilim adamlarının yüz yıldır üzerine eğilip araştırma yaptıkları sinestezi özelliğine sahip olan kişiler hasta grubuna girmiyor. Sendrom veya ruhsal bozukluk olarak görülüp tedavi edilmesi gereken bir vaka olarak da kabul edilmiyor. Şimdilik başkalarında görülmeyen bir insani özellik olarak inceleniyor. Düşünsenize, müzik notalarını dinlerken diğer taraftan gözünüzün önünde renkler canlanıyor, ağzınızda bir tat hissediyorsunuz. Öyleyse siz bir sinestetsiniz. Ancak müzisyenlerde sadece müzik, renk sinestezisi görülüyor diye bir şey yok. Bir müzisyen sayıları renklerle ilişkilendiren veya başka bir özelliği olan sinestet olabilir. Siz ne çeşit bir sinestet olabildiğinizi nasıl anlarsınız? Merak etmeyin, bilim adamları bunun için özel testler hazırlamaya çalışıyorlar. Bazı basit testlere web sayfalarında rastlayabilirsiniz. Fakat ne kadar testlere girseniz de hangi çeşit sinesteziye sahip olduğunuzu en iyi siz bilebilirsiniz. Yapmanız gereken konu hakkında bilgilenmek. Sinesteziye sahip olmanın en çekici yanı yaratıcılıkla ilişkilendirilmesidir. Dolayısıyla Urmevi, Buhurizade Itri, Hezarfen Ahmet Çelebi, Mesut Cemil, Alaaddin Yavaşça gibi insanların sinestet olabilmeleri mümkün. Hatta İstanbul'da bir konser veren Macar besteci Franz Liszt, Rus besteci Korsakov için sinestet oldukları söylenir. Böyle düşününce yaratıcı ne kadar insan varsa hepsi sinestezi sahibi gibi gelse de bu bilimsel olarak doğru değil. Yaratıcı olmak için sinestet olmak gerekmiyor. Şimdilik sinestet olmak yaratıcı olanların işini kolaylaştırıyor gibi görünüyor.
Sinestet olmanın bir ayrıcalıklı özellik olmakla birlikte sonradan olunmadığını, genetik olduğunu, yüzde kırkının yakın akrabalarında da bulunduğunu, çok erken yaşlarda başladığını, çoğunlukla hiç kaybolmadığını, nadiren de bu deneyimin yaşanıp kaybolabileceğini bilelim. Bazı sinestetlerde duygu karmaşası, baş ağrısı, aşırı tiksinti duygusu gibi olumsuz sıkıntılar yaşadıklarını, bazılarında bu sıkıntıların görülmediğini bilim adamları söylüyor. Evet, bu kadar bilgiden sonra haydi şimdi de sinestezi testlerini denemeye. Bu özelliklere sahip olanlar yorum yazmayı unutmasınlar. Yeni bir flash bilgi videosunda görüşmek üzere, hoşça kalınız.